Bakın şimdi biz Mimi'ye nasıl geldiğimizi anlatacağım.
Herkese.
Şimdi bu Sadık bizi şey kilitledi ya. Yer altına kilitledi ya. Sonradan Sadık'tan şey yapmak için, intikam almak için o yerden çıktıktan sonra Sadık'ı bir gün boyunca La Quinta Aztecs'in oraya kilitleyecektik. Sonra bir anda buraya geldik işte.
Kanka yok yok. Yok yok.
Gitmişsin ya.
O aslında benim kardeşimmiş.
Oo.
Ben saçma bir şekilde buraya
Sadık
Oğlum ben sizin düşmanınız olsam, vatan haini olsam siz zaten benim tekme tokat dövmüştünüz şu ana.
Get him up, let him get up, let him get up, let him get up. Fight back, nigga! Fight back, nigga! Fight back! Fight back!
Ya kardeşim o hikaye güzel.
kardeşinden intikam almak için şey yapıyorsun değil mi? Bize yardım ediyorsun.
Kardeşim
Ama kardeşin bizi kovalarken La Quinta Aztecs'e doğru kaçtık.
gel.
Sonra kendimizi burada bulduk. Kardeşinin yanında canavarlar var çünkü.
Yalnız bir kız dünyadan saklanıyor.
Dünyadan saklanıyor. Tek arkadaşıyla. Struve and Lead. Struve and Lead. O ne lan? Şakuymuş adı.
Bakayım.
Bak abi, Struve'la Lead ne demek?
Bakayım bir çekil. Ben bilirim.
Dur bekle ya. Çeviriyi aç arkaya.
Straw galiba çilek demekti.
Pipet.
Ne oluyor lan?
Yol göstermek.
Oğlum ne oluyor lan?
Efe nereye gittin? Abi <laughs> sen önden git.
Ben giderim, ben kazandım.
Sen önden git. Senin kardeşin yüzünden buradayız.
Benim kardeşim yüzünden.
Evet.
Sen niye dedin?
Normalde burada jumpscare vardı da ben önden yedim sizin için.
Eyvallah.
Kod mu ara?
Ha abi Çin, abi Çin'de Çince.
Aa. Çince kodu arayacağız. Allah'ım yarabbim ya.
Kanka Japon, Japon.
Çince.
Ya Çince.
Lan Japon mitolojisi oyunundayız.
Ne yapalım?
Yaratıklar ona göre
O zaman niye
Abi
tasarlanmış yani.
Japonca yazmış gerizekalı adam bize ne, Allah Allah ya.
Kanka
biz en son Brezilya'daydık. Tarzan'ın o
<laughs>
lan,
taraflardaydık. Biz neyle getirdiler?
lan bu kim? Oğlum dolapta biri vardı. Dolapta biri vardı, gördünüz mü?
Yo.
O bence benim kardeşim.
Yok oldu.
Bu abi.
Ha şifre.
Arkadaşlar levye aldık. Her an sizi yiyebiliriz. Gene şurada şey vardı. Gel gel. Aa abla. Abla eteğini öpü.
Ne yazıyor?
Aa ne oldu lan, kör oldum.
His senses distract somewhere somehow alone cherry blossom tree, silent and still, standing tall and proud at the top of the hill.
Beyler burada bir yer var ama.
Here. Aga şiir lan bu.
Bekle.
逼崽子，你真没见过黑社会哈！操你妈的，敢不敢跟我比划比划？操你妈！操你妈！我也敢不敢比划什么叫黑手？操你妈的你！
<laughs> Harbi lan. Kanka seni kör edeyim mi? Şu duvara bir bak dümdüz.
Etme. Evet. Ben olmuyorum
Hayır
Oha burada bir
ki.
meşale.
şey var lan.
Efe önden gitme Allah rızası için.
Matematik problemi.
Matematik problemi mi?
Kanka önde değilim, şuradaydım. Gel gel.
Bekle bakmam lazım.
Şimdi bunu tam
Abi bunun cevabı 7.
Lan.
Biri
7 7
Boz.
7 7 4 9.
Arkana bak.
Ben gidiyorum. Kapı kapalı.
Ah hell no. <laughs> 7 7 4 9 değil mi?
Evet ben aldım.
Evet.
Evet.
Aga Efe bir çek.
Acaba
Bir çekil ya, Allah Allah.
bekle Japon.
Kanka bence matematiğiniz çok kötü sizin.
Abi bekle bekle.
Yanlış yaptık.
Abi bekle, Japonca çeviriye bakalım o zaman.
0 1 2 3 4 5 6 7 7 4 9.
7, 4, 9, 7.
Nasıl olmadı?
Ay yok 8'miş. Geri
Ha 8 miymiş?
8 8 7. Ben anlamını biliyorum bunun. Japonca'da yazıyor.
Nereye gittiğini sorabilir miyim? Tamam ben
Zaten orada 8 7 4 9.
çekil.
Bekleyin bekleyin. Çekin şuradan. Nefes. 8 7 4 yok 5 yani 4 9. Tamam açtım. Ya da video içerik çıksın ya.
Ha.
İşte girişi.
Ne diyor oğlum?
Ruh hizalandığında yoluna devam etmek için bir bıçak öner. Işıklar seni koruyacaktır.
O zaman ışıkları takip edeceğiz. Bir şey peşimizde gibi hissediyorum.
Zaten gittik de. Evet peşimizdeymiş.
Sen gönder onu.
Göndermeyeceğim, ben direkt içeri girdim. Sana gelecek. Aha.
Yo ben de içeri girdim. Bana gelemez.
Ben başka yer, ben Efe'nin olduğu yere girerim. Efe.
Artık.
Bıçağı aldım.
Niye yani? Çocuk Japoncayı öğrenemedi alt tarafı. Şimdi Japonca kurs öğrenmeye gitti. Japonca kurs bulmaya gitti şimdi çocuk. Efe. Ha yine birisi bir tane sesi geldi. Kim boğazına gargara yapıyor lan? Gargara.
Ben bir tane
Tam o zaman ışıkları...
Kanka spirit almam lazım.
mağara buldum abi.
Lan ne oldu?
Hadi.
Ha açıkmış lan.
Bir an önüme bir an...
Oğlum açıkmış ya.
Oğlum koyunca açılıyor.
Aa beleş koyun bağırsağı.
Oo kokoreç.
<laughs> Aa, abi şu parkur hobileri vardı ya. Anons. Aa, Mountain Blade. Aa!
Have you ever wondered what happened to all those butterflies you spared for your selfish needs?
Ne oldu oğlum?
Ha diyor ki hiç merak ettin mi? Sırf şeyin için
Abi insan bir bekler.
sırf bencilliğin için kurban ettiğin o kelebeklere ne oldu?
Kapı açık değil.
Kapı açıldı.
Ha, değil mi? Spirit lazım sana. Aa bak oyun benim bayağı kasmaya başladı şimdi. Drop yemeye başladı.
Onu tekrar yaptın. Bir tane daha şey yaptın.
Bana yalan söylemeyi bırak, çık kafamdan diyor.
Çık kafamdan. Biz diyoruz.
Biz dedik oğlum.
Oğlum kafa et falan. Değil mi?
Bir kere daha yaptın artık.
End of chapter 4. Abi bu sefer bir de açıyoruz.
Oh shit.
Ha oyun.
Bu ha oyun yükleniyormuş.
Anahtar bir. Tamam hadi gelin çıkalım. Ben anahtarı aldım.
Tamam hadi gidelim o zaman.
Tamam hadi.
Zaten bir tane kapı var. Oğlum burası tam koşmalık yere benziyor ya.
Abi ne?
Oha ne diyor?
Oğlum
Anam.
Abi <laughs> iki duvara döndük değil mi hatırladın gördün değil mi?
<laughs>
Açın kapıyı. Aç kapıyı.
biraz uzak dursak iyi olacak.
Ananız.
Bence kaçalım. İlerisi tüm kilitler gitti çünkü.
Oğlum eşya bulacağız eşya.
Harbiden ben en son burada
Asiktir.
Aa buldum.
Ne buldun?
Lan gel. Neredesiniz siz? Bütün eşyaları ben koydum ya. Gelin göster bari.
Ne işi?
Bak buraya 3 tane eşya diziyorduk. Kelebek, gül bir de kılıç.
Katana.
Dizdim şimdi gelin.
Tamam.
Abi katanayı alıp aslında biz yaratığı kesmeye çalışsak ölürüz bence, alırız.
Ben açmam onu.
Hadi aç. Hadi
Gel.
Ben açtım.
aç.
<laughs>
Ben açtım.
Ne diyor?
Oo bu ne?
Pretty.
Ya bir çekme şunu.
Am I pretty?
Ben tatlı mıyım ya?
Allah Allah.
Am I pretty? Am I pretty?
Sen dünyada gördüğüm en tatlı kızsın.
Am I pretty? Değil.
Evet.
Ananı.
Değil bence. Değil bence.
Sözümü <laughs> geri alıyorum.
Abi şuradan geçince bu arada gördünüz. Ben de şey oldu.
Oğlum bana atladı.
Kadın elimi camdan çıkardı, benim boğazımı tuttu.
Sözümü geri alıyorum. Sen dünyada gördüğüm en çirkin kadınsın.
Aynı şey. Berat sen yak.
<laughs>
Bende yok ki, sende var.
Abi. Abi. Tipiniz. Sen bir katilsin. Anne.
Aynen kanka gel öldür bizi sonra öyle de. <laughs>
Bizi öldürüyor sonra katil biz oluyoruz ya. Böyle bir saçmalık olabilir mi abi?
Abi. Flash abi, gelin gelin buradan. Abi şey değil mi? Flash TV. O öyle bir saçma şekilde yok oldu ki.
He.
Abi biz bu sefer de şey mi yapacak? Aa yok, aynı yere gelmiş. Ya yeter artık teyze götün. Neyse bir şey diyecektim de. Teyze tablonu sikeyim. Teyze korkutucu değil.
Ben run atıyorum abi.
Berat o jumpscare yedin mi?
Hayır, ben full koştum abi.
Abi 15 saniyede bölüm geçtik. Çok eğlenceli bir bölüm değil mi?
Evet.
Değil mi arkadaşlar? Çok eğlenceli.
Bence de.
Aa bakın bölüm bitti.
Oluyor lan.
Aa tipe bak ya.
Oo, bitmemiş bir tık.
<laughs> Abla tipine sokayım ya. Spider.
Ben bir sorun göremiyorum.
Spider mimik. Abi nereye gideceğiz? Geriye mi gidiyoruz acaba biz? Yok. Abi Spider-Man işte.
Sol mu? Abi bir de puzzle mı çözmeye uğraşacağız ya?
Heh, neyse boş ver geçelim ya. Oy.
Gerçekten. Bunlar benim kuklalarım. Ayrıca you discourse.
Aa tüm canavarlar lan bunlar.
Neden beni hedefliyorsun?
Tüm canavarlar.
Ben ne yaptım? Aa günahlarının bedelini ödüyorsun.
Tüm canavarlar.
Onların günahlarının.
Tamam. Evde miyim? Bu doğru olamaz. Oğlum ne bu? Evde başka birisi var mı? Merak ediyorum. Chapter sana.
Aha.
Yes.
Lobiye dön.